Madem eşitlikten söz ediyoruz, o zaman haydi önce şu dilimizi bir düzeltelim.
I am woman, I am fearless, I am sexy, I'm divine. I'm unbeatable, I'm creative, honey. You can get.
Adam gibi değil, insan gibi.
Bir iş adamakıllı yapılmaz, ancak layığıyla yapılır.
Çocuklarımız ileride büyük adam olmasın da büyüyüp başarılı olsun.
Adam yerine koymak değil, insan yerine koymak.
Onun cinsiyeti bayan değil, kadın.
Bilim adamı değil, bilim insanı.
Erkek sözü vermesek, sadece söz versek yetmez mi?
Elinin hamuruyla erkek işine karış. Çünkü bu işin erkeği kadını olmaz.
Kadın kısmı diye bir topluluk mu var? Hayır, kadınlar var.
Cerrah ya da pilot deyince neden sadece erkekler geliyor aklımıza? Mesleklerin cinsiyeti olmaz.
İş adamı, iş kadını yok, iş insanı var.
Kız başına gitmesen de tek başına mı gitsen?
Kızlık soyadım yok. Evlenmeden önceki soyadım var.
İşinin eri değil, işinin ehli.
Hepimiz insanız. İnsanoğlu da kim?
Bu arabayı kullanan kesin kadın. Bu önyargıları yıkalım. Trafikte cinsiyet ayrımı yapmayalım.
Cam tavanlar mı? Emeğin ve ücretin cinsiyeti olmaz. Unutmayalım, unutanlara da hatırlatalım.
Doğru dilde buluşalım. Sevgi dilinde. Çünkü insan olmak hepimize yeter.
I am woman, I am fearless, I am sexy, I'm divine. I'm unbeatable, I'm creative, honey. You can get in line. I am feminine, I am masculine.